Dikkat et abi, dikkat et. Geç sen emniyet kemerini aç oradan. Dur abi. Yavaşça. Yavaş Bak bakayım durumu nasıl? Sağ i̇yi iyi. Abi. Yaşıyor. Ah. Hadi yavaşça. Dur yavaş emniyet kemeri sıkışmış dur. Sıkışmış herhalde abi. Ah. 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 Gel arkadaşım gel. Ama ah. dikkat ah. et. Ah.

Efendim Oktay? Artun Bey, iş tamam dedim ya. Evet. Adamı arabadan çıkardılar. Sağlam. Nasıl sağlam? Baya. Ayakta iyi. Allah senin belanı versin. Beceriksiz herif. Emin Usta işinde de çuvalladım zaten. Adam ölmeseydi Mirat şimdi saldırıdan içerideydi. Beş para etmezsin. Seni ne diye tutuyorum ki yanımda? İlk plana döneceğim.